Şimdi ben mimar ve koruma alanında eğitim aldım. Ancak çok daha aktif olarak kentsel toplumsal hareketler emekçisiyim. Sahada kent hakkı yararına mücadele veren gruplarla da hareket ediyorum. Haliç Dayanışması, Haydarpaşa Dayanışması, İstanbul Kent Savunması gibi. Sadece İstanbul'da değil, İstanbul'un dışındaki yerlerde de bulunmaya gayret ediyorum. Aynı zamanda da cumartesi günleri Evrensel Gazetesi'nde kent hakkı üzerine yazıyorum. Bugün de bir yazım çıktı, onu da paylaşacağım birazdan. O yazılardan bazı kareler aldım burada. Belki konuşmalarımız üzerine kısıtlı bir zamanda her şeyi çok iyi anlatamayabilirim. Eğer ilginiz varsa internet sayfasından Evrensel'in okunabiliyor bu yazılar. Orada da ben yine katılımcılık, örgütlenme, toplumsal dönüşüm, kent mücadelesi alanında çeşitli sahadan gelen bilgiler üzerinde tartışmalar yapıyorum. O çerçevede 7 Eylül 2024'te kent hakkını tersten yazan bir yazı kaleme alma ihtiyacı duydum. Çünkü çokça söyleniyor fakat hakikaten bazen de biliyorsunuz terimlerin içi boşaltılarak da kullanılabiliyor. Ben de kent hakkının ne olmayacağını, daha doğrusu nasıl olmayacağını tarif eden bir yerden kent hakkı ne değildir diye bir yazı yazmıştım. Bunu da özellikle ana akım ya da muhalif hareketlerin de bu kent mücadelesini bir inşa olarak nasıl kurabileceklerine dair fikirlerimi tartışmaya açmak için ele aldığım bir şeydi. Ben kent hakkını daha çok Marksist kuramcı 1960'lardan itibaren bu üzerine yazan çizen Lefebvre'nin tarif ettiği bir yer üzerinden kullanıyorum. Bu da kent kaynaklarına erişim ve kararlara katılım ile sınırlı bir hak olarak tariflenmiyor. Çünkü kent biliyorsunuz metanın üretildiği bir yer olmanın ötesine geçip artık kendisi bir meta olmuş durumda. Bir yarışma alanı, bir rekabet alanına dönüşmüş durumda ve bütün çatışmaların da üretildiği bir yer. O nedenle kent hakkı sermaye birikimiyle yine hizmet eden bir kentleşmeye karşı mülkiyetten de bağımsız, işgal ve kendine mal ederek kentin kullanım değeri odaklı, dönüşüm değeri değil, kullanım değeri odaklı bir hakkı içeren çok katmanlı ve inşa edilmesi gereken bir alan. Yani işte hep kullandığımız bir slogandır, hak verilmez alınır diye. Onun da ötesine geçen bir yerden, hakkı talep ettiğimizi de dönüştürecek bir yerden. Aslında hayal ettiğimiz, tahayyül ettiğimiz barışçıl, adil, eşit bir kenti birlikte kurmak üzerinden. Şimdi Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve benzeri kurumlar bu terimleri kullanıyorlar. Fakat yer yer bu terimleri biraz sistemi sürdürecek yerden de tarif ediyorlar ve o yüzden de bir tür Talep siyasetine dönme riski barındırıyor bu. Hep bir yukarıdan, yani bir toplumsal tabakalanmada biliyorsunuz işte bir sınıfsal kentleşme paradigması içerisinde hep yukarıdan talep eden ve talepler yerine gelmediği zaman demoralize olan, hareketsiz kalan, pasif kalan bir toplumsallaşmaya yönelik bir kentleşme pratiği var. O yüzden de genelde sistem içi onarıcı kentleşme pratiğinin kullanılma biçimi aslında radikal bir kent hakkı, yani kenti dönüştüren, hayal ettiğimiz bir kenti inşa etmemize yarayan bir karşılaştırmayı o yazıda yapmaya çalışmıştım. Çok laf var burada, yani ilgilenirseniz zaten gazeteden erişebilirsiniz. Ama özetle burada söylemeye çalıştığım şey, kenti sürekli ayrımcılıklar üreten türlü biçimlerde sınıfsal olarak, toplumsal cinsiyet açısından, cinsel yönelim açısından, hayvan türüyle insan türü arasındaki çelişki ve çatışmalar açısından bunları parçalayan bir şey yerine aslında bu farklılıkları bir arada gören, farklı olma hakkını da koruyan ve bir haykırış, bir politik dönüşüm talebi, yani mağduriyet gidermeye, bir takım insanlara bir takım böyle haklar vermeye değil, aslında kenti değiştirme hakkı olarak tarifliyoruz. Bunu böyle çeşitli kaynaklarda da araştırmalarda da geçiyor. İşte kentsel haklar olarak tarif edilenlere karşı, yani daha onarıcı bir yerden söylenene karşı radikal bir şekilde kenti dönüştürme talebi arasındaki farkları da burada tablodan görebiliyorsunuz. Kentsel haklar olarak tarif edilen şey çoğul parçalayıcı iken aslında kent hakkı tekil, bütünleştirici ve bütüncül bir dönüşüme mücadeleyi işaret eden, egemen sınıfın üstünlüğü sağlayan ve yoksunluk bırakan yerine karşı sahiplenmeyi, suçluları göstermeyi, egemen sınıfın ortaya koyduğu ölçütleri dönüştürmeyi, yepyeni bir kent insanı, bir devrimci yurttaşlık kurmayı ve bir güç oluşturmayı, yani bir hegemonya var, ona karşı bir hegemonya oluşturmayı bu dönüşüm için tarif ediyor kent hakkı. Burada da bunu toparlamak, kapitalist kentleşme pratiği, özellikle de 21. yüzyılda neoliberal olarak tarif edilen kentleşme pratiği bir şekilde parçacıllaştıran, bölündüren ve insanları daha dar bir yerden bakmaya zorlayan, ayrıştıran bir şeye karşı devrimci dönüşümü hedefleyen ve bunun içinde gündelik hayatı meseleden, tam da bugün konuşacağımız işte Kent Hakkı Konseyi'nde bir araya gelen farklı grupların gündelik hayatı, yaşamı iyileştirecek, bunları bir araya getirecek, mekanın dönüşümü değil, işte kentsel dönüşümü benzeri değil, kentin kullanımını merkeze alan, bir talep siyaseti yerine bir mücadele zemini kuran, bir Uzlaşma yerine kök sorunları da ortaya gören ve bunun için müzakere eden, masalara oturan, açık şeffaf politikalar kuran bir süreç ve bunu yaparken de emek, ekoloji, doğa, türler, etnisite, kadın, LGBT bütün mücadeleleri de mekanda bütünleyen bir hak mücadelesi. Hepimizin, çoğumuzun daha doğrusu sıklıkla işaret ettiği gezi süreci aslında bugün hala bir tehdit olarak da algılanan gezi mücadelesinde olan şey burada görüntülerde gördüğünüz gibi bir kamusal alanın kamu yararına kullanılmasını, bir park olarak varlığını sürdürmesi, oraya herhangi bir AVM ya da bir bina inşa etmek yerine insanları bir arada kamusal alandan, yeşil alandan faydalanması ve bu mücadelenin kendisini de güçlü kılan şey, mücadele sırasında insanların aslında hayal edilen farklı bir yaşamı birlikte kurabilme pratikleriydi. Yani farklı düşüncelerden, belki farklı siyasi düşüncelerden, farklı ideolojilerden bir araya gelen insanların yan yana bir gece gündüz kalarak bir açık kütüphanesinden revirine, mutfağına kadar aslında neredeyse bir komünist toplumun bir nüvesi gibi bir arada bir mücadelede, işte bu planda gördüğünüz üzere herkesin bilgi birikimini, toplumsal bilgi birikimini de farklı mesleklerin birikimlerini bir arada oluşturan bir yerdi. Bir mimari tasarım yoktu ama bir mekanı birlikte hayal etmeye, karşı güç oluşturmaya ve bu arada da barışçıl bir şekilde bunu yapmaya yönelik. O yüzden de kuvvetli bir mücadele pratiğiydi. Ve bu mücadele pratiği aslında alanın kendisini de bir süre sonra politikleştirdi. Bir 7/24 yaşayan bir kamusal direniş alanı olmasına imkan sağladı. Çünkü birlikte yaşamak, ayrıştırmadan birlikte yaşamak insana iyi gelen, kendini iyi hissettiği, yapabilir hissettiği, korkularını kenara koyduğu, korkularıyla birlikte daha cesur hissettiği, birbirini dönüştüren bir süreç. Ama bu tabii alevlendiği yerde ondan sonra da biliyorsunuz işte mahalle meclisleri, bir takım toplantı alanları vesaire de farklı yerlerde devam etti. Ve buradaki en önemli şey aslında bu devrim fikrini tam da şu an burada birlikte deneyimleyebildiğimiz farklılıkları görüp onlarla birlikte yol alabileceğimiz bir ortamı tesis edebilmesiydi. Benim üretim alanım, mesleki alanım, işte mimarlık, koruma, planlama gibi alanların da buna yönelik çabaları var. Aslında normalde bizim alanlarımız da böyle belirli karar vericilerin, sermaye gruplarının denetiminde bir alan gibi gözükse de bizler dayanışma mimarlığıyla ya da alternatif mimari pratiklerle ya da kentleşme pratikleriyle veya sistemin içinde bile sisteme karşı bir güç oluşturacak başka üretim yollarıyla tam da şu anda bunu deneyebilme çalışmaları da yapıyoruz. Bunlar benim de parçası olduğum çalışma grupları. Lefebvre'den söz etmiştim. Lefebvre bu kent hakkını tarif ederken aslında bunu Bedenimiz de aslında bir yapı olarak bulunduğumuz mekan, örneğin şu salon ya da bütün bu bina ve bu binanın oluşturduğu bütün ortamla birlikte toplumun kendisi birbiriyle iç içe ilişkiler içerisinde. Bunu şöyle şemalaştırıyor. Bir beden aslında bir yaşadığı alan, bir tasarladığı alan, bir de algıladığı alan vardır ve algıladığımız alan aslında bütün bu tasarlanan, yaşanan mekanın kesiştiği bir yerdedir diyor ve o yüzden de bu bulunduğumuz ortamın kendisi bizlerin bedenimizi iyi hissettiğimiz, yani kendimizi güvende hissettiğimiz, eşit, adil bir ortamda hissettiğimiz, baskılanmadığımız, işte beden politikasına zarar vermeyen yönden, bu tabii insan, hayvan, tüm canlı sistem, doğa içinde konuşuyorum. Ve bu mekan, bu hissin bir arada oluşturulduğumuz her anın kendisi aslında dönüşümün tetikleyici bir alanıdır. Bulunduğumuz her yerde kendimizden başlayarak bunu bir araya geldiğimiz her türlü dayanışmacı pratik içerisinde kurabilme olasılığımız olduğunu işaret ediyor. Bu noktada da birazdan Turan Hocam çok daha ayrıntılı bir şekilde kent konseyleri üzerine bir hem kavramsal hem de kendi pratiği üzerinden açıklamalar yapacak ve daha sonra da Maltepe üzerinden de konuşacağız. Aslında bu katılım meselesi de burada çok önemli bir araç. En başta Ziya Bey de söyledi. Bir demokrasi ortamı olarak tarif ediyor burada bir arada bulunma halimizi. İşte katılımcılık piramidi var Einstein'ın 1969 yılında işaret ettiği. Bunu böyle bir basamak olarak gösteriyor. En üstte kentlinin denetlediği, kentlinin karar verici olduğu, yani hepimizin kolektif olarak kolektif yaşadığımız yeri birlikte kurduğumuz, tasarladığımız, icat ettiğimiz, koruduğumuz, hoşumuza giden şeyleri sürdürdüğümüz, zararlı ve iyi bulmadığımız şeyleri dönüştürdüğümüz. Her şeyi de kabul ederek değil tabii. Çünkü bazı gelenek göreneklerin devam ettirilmesi gerekirken bazılarını değiştirmek, dönüştürmek de gerekebilir. Bunları da birlikte konuşup tartıştığımız bir ortam. Yani bizim denetlediğimiz, seçilmiş kişilerin de bu denetim mekanizması içerisinde görevlerini icra ettikleri bir alanı tesis edebilmek noktasında. İşte şunların katılımcı olmadığını da tarif ediyor. Manipülasyon, terapi, sadece bilgilendirmenin yapıldığı. Mesela burada da bir bilgilendirme var ama biliyoruz ki buradaki bilgilenme aslında bizler de sahada, sizler de sahada bu bilgiyi toplumsallaştırma yönünde kullanan bir ortam bunun kendisi. Ama şöyle de olabilirdi, ben bir şey anlatırdım ve sonra herkes dağılabilirdi. Ama mesela bu topluluğun, burada bulunuş halin benim için en değerli olan tarafı da burada hepimiz aslında kentsel adaleti, kentsel yaşamı türlü biçimleriyle sağlayacak bir şey için emek veren insanlarız. Bunu düşünen, bunu dert edinen, işte cumartesi günü bu saati buraya ayıran, bunun için bir araya gelen kişileriz. O yüzden de işte en üst noktada bir buluşma ortamı oluyor aynı zamanda da bunu burada konuşabiliyor olmamızın kendisi de.
Ben aynı zamanda da deprem sahasında da bulunmaya gayret ediyorum. Orada da mücadele eden çeşitli gruplara çalışıyorum ve en son geçen hafta sonu Antakya'daydım. 10 Şubat'tan sonra da Samandağ'a gideceğim. Orada da biliyorsunuz şu açıdan bunu da özellikle anlatmaya gayret ediyorum. Zaten 6 Şubat deprem yıl dönümü de geliyor biliyorsunuz. Ülkemiz bir deprem fay hattını çok yerden geçti ve sürekli endişe ettiğimiz, korkunun da tetiklendiği, o yüzden de belki bu kentsel dönüşüm meselesinin de hep bizi bir şekilde bazı şeylere rıza gösteren ya da arzu ettiren bir sürece dönüştürdüğü bir şey. Biliyorsunuz 6 Şubat depremleri peşine gelen artçılarla birlikte 11 ili çok ağır bir şekilde etkilerken aslında hepimizin bildiği bir şey vardı. Yani daha önce defalarca deneyimlediğimiz Marmara depremi, İzmir, Van vesairesinin hepsinde de bildiğimiz ne vardır? Öylesi bir durumda çok acil bir şekilde barınma imkanı sağlanması ve onun ardından da geçici iyileşmiş yapılaşma koşullarının ve çok daha sonrasında bir kalıcı yapılaşmanın olması. Ama deprem bölgesinde gördüğümüz nitelikli bir şekilde geçici yapılaşmanın olmayıp çok hızlı bir şekilde kalıcı yapılaşmada altında artık niteliksiz konut üretimine dönüşmüş bir yer ve insanların mecburen bunlara da rıza gösterdikleri bir durum oluyor. Ben deprem sahasında bulunma halinin kendisini işte doğup büyüdüğüm, yaşadığım, mesele ettiğim kent İstanbul için de önemli olduğunu biliyorum. Çünkü İstanbul için de hep denir biliyorsunuz depremini bekleyen kent olduğu yönünde. Dolayısıyla oradaki yapma pratikleri, oradaki mücadele, oradaki dönüştürücü güç ve oraya vereceğim katkı aynı zamanda kendi doğduğum, büyüdüğüm yer için de bir katkı olacaktır diye de görüyorum. Dolayısıyla bütün aslında acıları da mücadeleyi de ortaklaştıran bir yerden okuduğumuzda bugünkü yazımda depremlerin yıl dönümünde başka bir kentleşmeyi konuşmak üzerine kaleme aldım. Geçen hafta ben Türk Tabipler Birliği'nin bir çalıştayına katılmıştım. Keskin de olduğu eğitimsen, ses ve kentteki çeşitli derneklerin, dayanışma gruplarının olduğu bir çalıştaydı bu. Orada da onu işaret ettim. TTB'nin ikinci yıl raporu yayınlanacak. Oraya girecek bizim buradaki çalışmanın sonuçları da. Tam da bu noktada aslında sermaye birikimi lehine olmayan, eşit, adil, acil bir durumdaki kentleşmeyi, başka bir kentleşmeyi bugünden konuşmak. İşte Gezi'de olduğu gibi bugünden konuşmak, bugünden üretmek, sadece konuşmak da değil, icra etmek, eylemek, tasarlamak, ortaya koymak. Ve bunu yapacak olan da bizler, hepimiziz. Ayrımsız bir şekilde hepimiziz. Bütün farklılıklarımızla beraber. Pardon. Ve yine işte hem Hatay'ı hem de mesela Samandağ, Dersim'de bulunmuştum oradaki Munzur Festivali'nde yine Dersim'de bir sürü fay hattının geçtiği bir yerde bir deprem korkusunda nasıl yapabiliriz? Veya işte çok yakında bir imar affı teklifi verildi, duymuşsunuzdur. Tekrar niteliksiz yapılaşmanın kabul haline geleceği bir şey olacak ama bu bir şekilde suçu da toplumsallaştırmak, yani imar affı değil, imar mevzusunun iyileştirilmesi gerekirken bunun da bir Araç olarak kullanıldığı bir yerde biz nasıl bunu dönüştürebiliriz mesele ediyorum. Geçen yılın Kasım ayında yine böyle bir toplantı yapmıştık. Buna benzer bir toplantıydı biçim olarak da Hopa'da. Hopa'daki Kent Hakkı Derneği'nin düzenlediği bir etkinliğe Fındıklı Kent Konseyi Başkanı gelmiş. Yine böyle bir benzer bir toplantıydı o da. Biz orada bir atölye çalışması da yaptık. Mesele ettikleri o atölye çalışmasında böyle aldığımız notlar. Şöyle bir şey düzenlemiştik orada da. İşte bazı meseleleri bu kent hakkı ve kent konseyinin olanakları üzerinden ve orada bir dernek de kurulmuştu, Kent Hakkı Derneği. Yani Lefebvre'nin işaret ettiği bir çerçeveden Kent Hakkı Derneği nasıl yapabiliriz diye konuşmuştuk. Bunu şu açıdan da önemsiyorum. Yani bu teorik bilgi, kuramsal bilgi, akademik bilginin kendisine çokça şey yapılma durumu vardır ya, böyle akademide kalır ama sahada karşılığı olmaz. Sahada da başka mücadele vardır. Ben her iki tarafta da olan bir meslek insanı olup sahada da olan biri olarak bunun ikisinin kesiştiği ve toplumun farklı bilgi birikimlerinin bir arada olduğu, hatta bütün hepsinin illa bir akademik birikim de şart değil, bütün birikimleri, isterse de eğitim almamış olsa, yani bildiğimiz türde eğitim, hani normal örgün eğitimden söz ediyorum. Toplumun kendi bilgisini kendisinin ürettiği ve herkesin kendi bilgisini buna sunduğu bir transdisipliner metodolojiyle çalışmaya gayret ediyorum. Biz o toplantıda işte şöyle bir sorunsalı vardı Kent Hakkı Derneği'nin. Böyle bir çay toplama yeri boşaltılmış, depolar boşaltılmış ve çok önemli bir alan var. Kentin içerisinde çok sıkışık bir doku. Biliyorsunuz deniz kenarında ama aradan çok tırların geçtiği bir yol ve orada herhangi bir alan, insanların bir arada vakit geçirebilecek bir alan çok değerli bir alan. Ve burada ne yapılacağını kimler karar vermeli diye bir sorunsallaştırmışlardı bir konuyu. Ve biz onun üzerine bir atölye yaptık ve orada işte kentin çelişkiler ürettiğini biliyoruz çünkü kendisi bir meta artık. Çelişkiler üretilen bir yerde biz aslında bugün karar vericilere kendimizin olduğu ve burada bu diyalektiğin içerisinde nasıl bir inşa süreci olabiliriz tartıştık. Sonra ben yine yazdım bunu, bu tartışmadan çıkarımlarımızı da 16 Kasım'da bir sonraki hafta yazmışım. Yani merak ederseniz bakabilirsiniz. Bu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin plancılarıyla yaptığımız bir atölyeydi. O atölyede de işte planlamanın kent hakkı ve katılımcılık bağlamında bu sefer daha farklı pozisyondaki arkadaşlarımızla toplanma imkanımız oldu. Hatice Kurtuluş'la birlikteydik bu atölyede de. Çünkü plancılar da bir sürü baskı altındalar. Yani biz şu anda bir şekilde o planlamanın dönüşmesini söylerken planlama disiplininde bir sürü baskı altında o planlamayı aslında adil bir şekilde yapamıyorken onu nasıl dönüştürebiliriz, o ölçekle nasıl baş edebiliriz, bir de İstanbul gibi bir ölçek. Dolayısıyla orada da böyle bir atölye yapmıştık ve oradaki notlardan bu da.
Ve tabii farklı farklı boyutları var bu kent hakkı meselesinin ama hepsi bir bütün. Bu da toplumsal cinsiyet üzerine bir atölyeydi. Mimar Odası Muğla Şubesi ile Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği bir atölye, Şehir Plancı Odası'nın da birlikte olduğu bir atölyede çok şöyle küçük bir yerde bir şey denemiştik aslında. Bir rota ve kentin, yani Muğla zaten yani İstanbul ölçeğine baktığımızda oldukça küçük bir yer. Bir kente dolaşım alanı var. O dolaşım alanında aslında toplumsal cinsiyet perspektifinden işte kadınlar, LGBT'ler sokakta dolaşırken nasıl kendilerini hissediyorlar, ne oluyor, ne bitiyor ya dair bir atölye yapmıştık ve o atölyede insanlar farklı görüşleri, herkes aynı da düşünmüyor bu arada tabii ki, o farklılıkları konuştuğumuz bir atölye olmuştu. Galiba son slayta geliyorum. Bu da yine Polen Ekoloji Enstitüsü'nün danışman kurulunda yer alıyorum. Orada da hep mücadele eden, yani bir takım sorunların geldiği bir yerden biz nasıl kendi mücadelemizi kuvvetlendirebiliriz, dönüştürebiliriz. Çünkü bazen bunlar hep deneysel şeyler, bir şey deniyoruz, yol alabiliyoruz, alamıyoruz. Bu sefer onu dönüp tekrar masaya tekrar dönüp işte ne yaptık, neyi yaptık, neyi yapamadık, kimle neyi nasıl yaparsak başka türlü yol alabiliriz. Bunların hepsi bir tür hani karşı hegemonya oluşturmaktan söz ediyorum ya baştan beri. Bu gücü nasıl kuvvetlendirebiliriz? Yer yer kendimiz, kendi aramızdaki farklı çatışma konuları olduğunda bunları nasıl dönüştürebiliriz, kendimiz buna dair çalışabiliriz diye. Ve son slide, Maltepe Kent Konseyi'nin ele aldığı çok çok konu var. Ben birazcık erken gelme imkanım oldu ve oturuk üzerinde de konuştuk. İşte hayvan meselesinde bir çalışma grubu oluşturulacağını söyledi Ziya Bey, Derya Hanımların. Ben de baktım, hani takip ediyorum tabii ne oluyor. Mesela imar zaten her yerin ciddi bir mevzusu. Yine sizlerden öğrendim, işte 18 mahallesi olan bir yerden mahalle meclisleri oluşturulma mevzusunun kendisi bir konu. Yani imar, kentleşme, kadınlar, çocuklar, hayvanlar için yaşam alanları. Ama kentin sürekli böyle çatışma ürettiği bir yerde bu çatışma içerisinde bir müzakere, uzlaşma, şeffaf, adil, yan yana gelme ortamları. Yani birbirimize kahretmeden birlikte nasıl bunu dönüştürebileceğimiz ortamları tesis edebilmek için bu kent konsey mecrasını nasıl güçlendirebiliriz noktasında önem kazanıyor. O yüzden böyle başlıklar konuştum. Hatta belki bir şey olursa yazarız diye de düşünmüştüm ama sonra zaten hocam da devam edecek bu konuşmaya. Dolayısıyla özetle demeye çalıştığım şey, bir de burayı biliyorum, ben Gülsuyu Gülensuyu Mahallesi'nin mücadelesini epeydir biliyorum. Ve başka bir noktaya geliyor ve kendi içerisinde yer yer çatışmalar da üreten bir mücadele olabiliyor bunun kendisi.
Bu noktada kent aslında içinde metanın üretildiği bir yer olmaktan çıkıp aslında kendisinin meta olduğu bir yerde çatışma ve çelişkiyi zaten üreten bir saha. Her türlü biçimiyle olacak ve bütün canlı sistem için, ekosistem için olacak bu. Ve bütüncül bir şey dünya ölçeğinde, hatta evren ölçeğinde, dünya, Türkiye, İstanbul ve bizim bulunduğumuz şu salon ölçeğine kadar inen sorunlarıyla bir bütün. Buna karşı mücadele de bütünlüklü nasıl olabilirin yollarını deneye deneye aradığımız bir ortamda sizlere sözlerime erişme imkanı sunduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varız beraber.